İstanbul Sarıyer AK Parti Meclis Üyesi Ordulu Ali Yaman engelli vatandaşların sorunlarına çözüm üretmek için yoğun çaba gösteriyor. Yaman yüzde doksan dokuz engelli Orçun Ergün'ün evine ulaşımda yaşadığı sorunu gündeme taşıdı.
Ee, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, bugün yine e, mağdur bir vatandaşımızın sorununu gündeme getirmek için e, ilçe başkan yardımcımız Tülin Hanım'la beraberiz. E, yaklaşık e, yirmi yıldır e, bir engelli e, çocuğunu buralardan çıkarmak zorunda kalan bir annenin sorununu gündeme getiriyoruz. Bu sorunu inşallah hızlı bir şekilde Sarıyer Belediyesi tarafından çözülmesini e, biz talep ediyoruz. E, sorunun da takipçisi olacağını o, olacağımızı bilgilerinize sunuyoruz. Bir an önce bu sorunun çözülmesi için e, başkanımıza, başkan yardımcılarına e, buradan e, video çekerek bilgilendirmek istiyoruz.
Orçun Ergün'ün annesi evinin girişinde merdivenlerin genişletilmesi ve kolluk takılması talebinde bulundu.
yirmi üç yıldır bu merdiveni kullanıyorum. Engelli çocuğum var. yirmi üç seneden beri onunla uğraşıyorum. Bu merdivenin biraz daha genişletilmesini, buralara kolluk yapılmasını istiyorum. Bu merdivenin biraz daha genişletilmesini istiyorum. Çok zordayız yani.
Ergün ailesi AK Parti Meclis Üyesi Ordulu Ali Yaman'ın öncülüğünde yetkililerden yardım bekliyor.